Hey herkese selam, ben Solte, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda iki nokta dört yamasının ilk karakteri olan CARTETHYİA hakkında konuşacağız. Uzatmadan videomuza geçelim. Bu arada videoya geçmeden önce her gün saat sekizde yani yirmi sıfır sıfırda Kick ve Twitch'te canlı yayınlarım oluyor. Canlı yayınlara katılıp benimle birlikte oyun oynarken sohbet edebilirsiniz ve yani eğleniyoruz genelde. YouTube'da katılmayan çok kişi oluyor. Bu yüzden YouTube'daki herkese de canlı yayınlara bekliyorum. Orada da gayet güzel eğleniyoruz. CARTETHYİA yani kutsal kız olarak da anılan Rinascita'nın şu anda bulunan Magistrate'i yani Sentinel'in seçtiği Resonator. Cartethyia'nın kendine ait üç kılıcı bulunmakta. Bunlar Virtue, Discord ve Divinity. Bunları elde etme yöntemleri farklı. Düz vuruşları dört aşamaya ayrılmakta. Dördüncü aşamada kullandığımız zaman Divinity kılıcını yere saplamakta ve rakibi Aero Erosion uygulamakta. Heavy atağını ya da Intro skillini kullanarak Discord kılıcını yere saplıyor. Resonance skillini kullandığınızda da Virtue kılıcını yere saplıyor ve iki stack Aero Erosion uyguluyor. CARTETHYİA bu yere sapladığı kılıçları plunge atak atarak rakibin kafasına indiriyor ve hangi kılıcı rakibin kafasına indirdiğine göre belli durum efektleri kazanıyor. Eğer Virtue kılıcını vurduysa Heart of Virtue, Divinity kılıcını vurduysa Mandate of Divinity ve Discord'u vurduysa Power of Discord etkilerini kazanıyor. Ve bu kazandığı efektleri Fleur moduna geçtiğinde kullanabiliyor. Şimdi Fleur modundan bahsedeyim. CARTETHYİA ultisini kullandığında maksimum canını yüzde elli azaltarak Fleur dönüşüyor ve bütün atakları değişiyor. Ayrıca on iki saniye manifest durumu efektine giriyor. Fleur düz vuruşunun beşinci aşaması, havadan saldırısının ikinci aşaması ve değişen rezonans skill'i rakibe direkt Aero Erosion hasarı uyguluyor. Ve bir yük Aero Erosion'ı siliyor. Fleur vurduğu her atakta Conviction yükleri kazanıyor. Conviction yükleri yüz yirmi olduğunda ultisine basarak rakibe kılıcını indirerek rakibi varoluştan siliyor. Yani ikinci ultisi gibi düşünebilirsiniz. Ve bu ultisini kullandığında manifest durumu efektinden çıkıyor, canını yüzde elli yeniliyor ve rakipteki bütün Aero Erosion stacklerini siliyor. Her sildiği Aero Erosion yükü başına rakibin aldığı hasarı yüzde yirmi arttırıyor ve bu beş defa kadar birikebiliyor. Eğer Fleur Conviction'ı yüz yirminin altındaysa ulti basarak Cartethyia'ya geri dönebiliyorsunuz. Şimdi kılıçlarda bahsettiğim efektlere geçelim. Heart of Virtue efektindeyken Fleur düz vuruşunun dördüncü aşaması vurduğu rakiplere Stange ediyor. Stange'i hatırlayalım. Stange durumu efektine sahip rakipler daha yavaş hareket ediyorlar ve ekstradan Fleur yere düşmesini engelliyorlar. Yani Interruption Resistance'ını arttırıyor. Artık yere düşmüyor bu Fleur. Mandate of Divinity efektindeyken Aero Erosion'ı verdiği hasar yüzde elli artıyor ve hasar aralığı yüzde elli düşüyor. Yani daha hızlı atak atabiliyorsunuz. Power of Discord efektindeyken Fleur düz vuruşunun beşinci aşaması, havadan saldırısının ikinci aşaması, Heavy Attack ve Resonance skillini kullandığı zaman rakiplere Aero Erosion kazandırıyor. Bütün bu efektler ise manifestin süresi bittiği zaman kayboluyor. Fleur Cat'i dışında herhangi bir göreve girdiği zaman, çevreyle iletişim kurduğu zaman, utility kullandığı zaman Cartethyia'ya dönüşüyor. Ayrıca Fleur suyun üzerinde de yürüyebiliyor. Derin sularda yürümek stamina harcıyor. Fleur C T R L'ye basarak yürüme modundayken stamina harcayarak havada da yürüyebiliyor. Fleur iki farklı heavy atağı bulunmakta. İkinci heavy atağı ilk heavy atağı kullandıktan sonra düz vuruş bastığınızda gerçekleşiyor ve rakibe kılıcını fırlatıyor. Fleur Rezonans skill'inden bahsedelim. İki tane rezonans skill'i var. Bunlarda ilkini bastığınız zaman ikincisini basmak için belirli bir süre veriliyor. İlk rezonans skill'inden bahsedelim. İlk rezonans skill'inde bütün rakipleri belli bir alana çekiyor ve havada kullanılabiliyor bu. İkinci rezonans skill'inde rakibin kafasına büyük bir kılıç indiriyor ve rakipleri yine ortaya doğru çekiyor. Cartethyia'yı yükselttikçe açabileceğiniz pasiflerine bakalım. İlk pasifte Cartethyia dışındaki bütün takım arkadaşlarının aldığı heal oranı yüzde yirmi artıyor ve yere düşmüyorlar. Eğer takımda Aero Rover varsa Rover ulti attığı zaman Forte'sinde ekstradan yirmi beş yük kazandırıyor. İkinci pasifinde ise bir ila üç Aero Erosion yüküne sahip rakipler Cartethyia'dan yüzde otuz daha fazla hasar alıyor. üç Aero Erosion yükünden fazla yükü sahip olan rakipler ise üç yükten sonraki her yük başına Cartethyia'dan yüzde on daha fazla hasar alıyor. Bu üç defaya kadar birikebiliyor. Şimdi Cartethyia'nın introsu ve outrosundan geçelim. Introsunda bahsettiğim gibi Discord kılıcını yere saplıyor ve rakiplere Aero Erosion vuruyor. Fleur olarak intro atarsa rakibe Aero hasar uygulayarak Conviction yükü dolduruyor. Outrosunda ise Cartethyia ve Fleur dışındaki takım arkadaşları negatif efekti olan rakiplere verilen Aero hasarı yirmi saniyeliğine yüzde on yedi buçuk artıyor. Cartethyia'nın yetenek yükseltme sırası ilk olarak Forte, sonrasında ulti, ultiden sonra düz vuruş, daha sonrasında ise Resonance Skill ve Intro Skill'i geliştirmeniz lazım. Sequence'larına geçersek, S biri Aero Erosion'a sahip bir rakibi öldürdükten sonra Cartethyia on saniyeliğine Zeal efekti kazanıyor. Zeal efektindeyken bir düşmanı öldürseniz bir sonraki vuracağınız ataktaki düşmanın Aero Erosion yükleri artıyor. Bu efekt maksimum Aero Erosion sayısını aşmıyor. Ekstradan da Fleur otuz, altmış, doksan, yüz yirmi Conviction yüklere ulaştığında on beş saniyeliğine yüzde yirmi beş crit damage artıyor. dört defaya kadar birikebiliyor. Yani yüz yirmi Conviction yükündeyken yüzde yüz ekstradan crit damage'iniz bulunuyor. Fleur ultisini kullandığında crit damage buff'ı ortadan kayboluyor. S biri çok çok güçlü, yani aşırı güçlü yapıyor karakteri. Ya yüzde yüz crit damage ne demek? S ikisi Cartethyia Fleur dönüştüğünüzde etrafındaki rakiplerin alabileceği maksimum Aero Erosion yükü sayısını üç arttırıyor. Ve vuracağı sonraki atak bütün rakiplere üç Aero Erosion yükü kazandırıyor. Ardından Aero Erosion hasarını uygulayıp Aero Erosion yükünü kaldırmıyor. Ayrıca Cartethyia'nın basic atağı, heavy atağı, dodge counter ve intro skill'in hasarı yüzde elli, havadaki saldırının hasarı ise yüzde iki yüz artıyor. Cartethyia plunge attığı zaman çağrılan her kılıç başına rezonans skill'in süresi bir saniye kısalıyor. S üçünde ise Fleur düz vuruşun beşinci aşamasında, havadaki saldırısının ikinci aşamasında, gelişmiş heavy atağında ve ikinci rezonans skill'inde artık iki Aero Erosion yükü uygulayabiliyor. Ayrıca Fleur ultisinin hasarı yüzde yüz artıyor. S dörtte Cartethyia'nın takımındaki karakterler Havoc Bane, Fusion Burst, Spectro Frizzle, Electro Flare, Glacial Shave ya da Aero Erosion uygularsa bütün takımdaki Resonance'lar yirmi saniyeyle bütün element bonusları yüzde yirmi arttırılıyor. Bu Havoc Bane, Fusion Burst e, gibi şeyler şu an yok. Sadece Spectro Frizzle ve e, Aero Erosion var.
Onun dışındakiler de ilerleyen zamanlarda oyuna eklenecek. S beşinde Cartethyia ya da Fleurdelys ölecek kadar hasar alırsa ölmek yerine Cartethyia'nın maksimum canına bağlı olarak on saniyeliğine bir kalkan kazanıyor. Bu efekt her on dakikada bir gerçekleşebiliyor. Ayrıca Fleurdelys'e dönüşürken kaybettiğiniz can miktarı yüzde elli yerine yüzde yirmi beş oluyor. S altısında ise Fleurdelys ultisini kullandığında vurduğu rakiplerin Aero Erosion yükünü maksimuma çıkarıyor. Ve Fleurdelys ultisi artık rakibin Aero Erosion yükünü silmiyor. Onun yerine Aero Erosion yükü kalmaya devam ediyor. Ayrıca Cartethyia ya da Fleurdelys intro ya da ulti attıktan sonra otuz saniye içerisinde takımdaki herhangi bir Resonator rakibe Aero Erosion uygularsa direkt maksimum yüke çıkıyor ve Aero Erosion hasarını direkt uyguluyor. Ekstradan Fleurdelys'ten rakipler yüzde kırk daha fazla hasar alıyorlar. Şimdi Sequence'ları genel olarak bir incelersek Cartethyia'nın en iyi Sequence'ı S altısı. Fakat S altı free to play ya da az harcayan bir oyuncunun ulaşamadığı bir Sequence. Ona es geçiyorum direkt. Bu yüzden onun dışında en iyi Sequence'ı S iki olacaktır. S ikisinde aldığı hasar buff'ı oldukça iyi ve hasarını yüksek seviyelere taşıyabiliyor. S biri ve S ikisi gayet iyi. S iki Sequence'ı gayet iyi olduğu için S ikiden sonrasına gitmenizi pek önermiyorum. Fakat S üçü de gayet güçlü olduğu için sizin rotasyonunuzu hızlandıracaktır. Geldik Cartethyia'nın silah tercihlerine. En iyi silahı tabii ki de kendi silahı olan The Fierce Thorn olacaktır. Bu silah ne yapıyor derseniz, üst stat olarak yüzde yetmiş iki nokta iki H P veriyor. Pasifi ise şöyle. Bu silahı takan karakterin maksimum canı yüzde on iki artıyor. Intro skill'i ya da basic ataklarını kullandığında on beş saniyeliğine vurduğu rakiplerin defansının yüzde sekizini yok sayıyor. Eğer rakipte Aero Erosion varsa verdiği hasar yüzde yirmi artıyor. Eğer elinizde bu silah yoksa ya da çıkarmadıysanız diğer verebileceğiniz beş yıldız tercihler sırasıyla Red Spring, Blazing Brilliance ve Emerald of Genesis olacaktır. Ayrıca bahsetmek istediğim beş yıldız silah daha var. O da Unflinching Valor. Bu silah enerji regen vermesine rağmen pasifi sayesinde kullanılabiliyor. Eğer elinizde bu silahların hiçbiri yoksa üç yıldız olarak Guardian Sword'u R beş yapıp kullanabilirsiniz. Şimdi geldik Echo seçeneklerine. Cartethyia'nın Echo seçeneklerinde ise iki farklı tarzı var. İlk olarak dört dört bir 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 şeklinde oynayabiliyorsunuz. İkinci olarak da dört üç üç bir bir şeklinde, yani normal tarzda oynayabiliyorsunuz. Bu tarzlardan dört dört bir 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 olan tarz dört üç üç bir bir olan tarza göre yüzde yedi daha fazla hasar çıkartabiliyor. Hangisini kullanmak isterseniz size kalmıştır ve set olarak da tabii ki de Windward Pilgrimage setini kullanacağız. Eğer elinizde bu setten yoksa Gust of Welkin setini de kullanabilirsiniz. dört dört bir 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 setinde ana cost yerine Reminiscence Fleurdelys, ikinci slota ise Nightmare Kelpie takmanız lazım. dört costlarda crit rate ya da crit damage, bir costlarda da yüzdelik H P aramanız lazım bu düzende. dört üç üç bir bir setinde ise dört costla Reminiscence Fleurdelys takmanız lazım. dört costlarda yine crit rate ya da crit damage, üç costlarda Aero damage ya da yüzdelik H P, bir costlarda ise yüzdelik H P takmalısınız. Substat olarak yüzde on ila yüzde yirmi enerji regen'a ulaşana kadar enerji regen, daha sonrasında da crit rate, crit damage, ardından yüzdelik H P, ardından basic attack damage bonus ve liberation damage flat H P şeklinde gidebilirsiniz. Yani öncelik sıranız bu olsun. Minimum statlarda ise H P'nizi otuz beş bin ile elli bin arasında tutmanız iyi olacaktır. Fakat ne kadar fazla olursa o kadar iyi tabii ki de. Aero damage'inizi savaş dışında yüzde otuz ila yüzde doksan arasında tutmanız gayet iyidir.
Crit rate'inizi Windward Plumage seti dahil olmadan yüzde altmış beş ila yüzde seksen arasında tutmanız bütün verdiğiniz hasarın crit gitmesine olanak sağlayacaktır. Crit damage'inizi ise yüzde yüz kırk ile yüzde yüz yetmiş arasında fena olmayacaktır. dört dört bir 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 şeklinde kullanırsanız zaten rahatça toplayabileceksiniz ve ne kadar fazla crit damage o kadar fazla hasar bildiğiniz gibi. Enerji harcını da bahsettiğim gibi yüzde on yüzde yirmi arasında tutmanız rotasyon dönmenizi kolaylaştıracaktır. Takım kurulumlarına gelelim. Cartethyia'nın en iyi takımı tabii ki de şu anda Cartethyia, Ciaccona, Aero Rover takımıdır. Bu takımda Cartethyia maksimum potansiyelini gösteriyor ve Ciaccona'nın alan dışında Aero Enerji uygulamasıyla da hasar gayet iyi oranda artıyor. İkinci olarak ve biraz zor oynanan takımı Cartethyia, Changli, Shorekeeper ya da Aero Rover. Bu takım Quick Swap takımı, yani hızlıca karakteri değiştirerek oynamanız gerekiyor. Ve iki takımdan bahsederken Cartethyia ile oynarken healer'ınıza Rejuvenating Glove seti vermeniz maalesef hiçbir işe yaramıyor. Çünkü Rejuvenating Glove seti atağı arttırdığı için Cartethyia da H P ile scale'lendiğinden maalesef işine yaramıyor. Bunun için Aero Rover kullanıp Windward Plumage ya da Gusts of Welkin setiyle ekstradan bir hasar kaynağı oluşturmanız daha iyi olacaktır. Free to play bir takımına geldiğimizde ise Cartethyia, Sanhua veya Aalto, Aero Rover çok güzel bir takım. Bu takımda da Sub D P S Sanhua kullanmanız rotasyonu daha hızlı yapacağından Sanhua öneriyorum. Fakat Aalto da kötü bir tercih değil. Evet, rehber bu kadardı. Umarım ki beğenmişsinizdir. Ben Cartethyia'ya açıkçası bayıldım. Şu anda da karakteri olabildiğince kasmaya çalışıyorum. Saat sekizde yayınıma gelip siz de katılabilirsiniz. Twitch ve Kick'te aynı anda yayında oluyorum. Siz ne düşünüyorsunuz karakter hakkında? Yorumlara hepinizi bekliyorum. Bütün yorumlara zaten cevap veriyorum neredeyse. Yorumlarda konuşmayı çok seviyorum. Her neyse, kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
鹿のこのこのここしたんたん。鹿のこのこのここしたんたん。